Evet, bugün çok sağlıklı bir yemek yapacağız. Daha doğrusu aslında yemek de diyemeyiz. Yani şöyle bir nevi atıştırmalık olarak da özellikle buğday yemek istemeyenler, gluten almak istemeyenler için çok sağlıklı ve güzel bir yemek olacak. Glutensiz pizza. Hemen ben <laughs> ondan bahsedeyim size kısaca. Bunun tabi tarifini de vereceğim. Kanalımızda var. Şuradan yukarıdan tıkladığınızda ulaşabileceksiniz. Nohut kara buğday karışımı ekmeğimizi şöyle ortadan ikiye böldük. Tenceremizin içine güzelce diziyoruz. Parçalanabilir hafiften, önemli değil. Yeter ki bunu dizelim, gayet güzel diziyoruz. Önceden yaptığımız e, glutensiz kara buğday e, nohut e, ekmeği karışımımızı şu şekilde e, tabanımıza dizdik. E, üstüne üstüne e, şöyle e, tabii pişerken çok güzel e, tad vermesi adına en alta, en alta biraz sulandırarak da yapabilirsiniz. Ben şimdi sulandırmayacağım. Sulandırmadan çok güzel ev yapımı e, ev yapımı domates salçam var. E, onun tarifini de size anlatacağım. E, böyle tabandan e, sürüyorsunuz üzerine. Böyle çok güzel sürüyorsunuz. Bütün ekmeklerin üzerine gelecek şekilde gayet güzel sürüyoruz. Ee, şimdi tabii kullanacağımız şey siz e, zevkinize göre de değişiklik arz edebilir. Ee, çok pratik bir yemek ama çok sağlıklı bir yemek. Genelde sağlıklı yemekler <clears throat> pek e, tadı güzel e, değil e, gibi düşünülüyor. Çok e, hızlı bir şekilde hemen böyle e, üzerine salçamızı sürüyoruz. Birazcık dediğim gibi yağ ile te, e, tereyağı, e, tereyağı da olabilir oda sıcaklığında ama sağlık açısından zeytinyağı olabilir. Birazcık hani zeytinyağı ile açarak yapabilirsiniz ya da üstüne dökebilirsiniz sonradan. E, biraz daha sürüyorum. Şimdi eğer evinizde tahin varsa, e, dediğim gibi bunun üzerine birazcık da şöyle daha lezzetli olacak. Eğer tahinimiz varsa üstüne birazcık da e, tahin gezdirmemizde fayda var. Hemen ben ondan da, onu da gezdireceğim.
Şimdi tabii e, tahin gezdirmeden önce birazcık e, nane atıyorum. Şimdi e, tuz atmadım. Normalde e, karışıma, bu şey karışımınıza tuz atabilirsiniz. Ama zaten benimki çok tuzlu olduğu için domates salçam, o yüzden tuz atmadım. Ama baharatlarını çok güzel atıyorum. İstediğiniz kadar, istediğiniz çeşitlilikte baharat atabilirsiniz. Mesela e, kırmızı biber, karabiber, şu anda e, karabiber attım. E, daha sonra daha sonra birazcık bir kaşık, çok fazla değil. Çünkü sağlıklı olsun istediğimiz için e, kilo da almak istemiyoruz. Dolayısıyla bir kaşık tahini şöyle daha ciddi güzellik versin diye şöyle üzerine birazcık gezdiriyorum. Ge- gezdiriyorum. Evet, gayet güzel olacak. Evet, bundan sonra da bundan sonra da üzerine birazcık üzerine tahinim bu arada çok güzel. Tahini doğru yerden almak da çok önemli. Ben genelde Elif Candar'dan alıyorum. Daha sağlıklı şeyler yaptığı için hak ediyor. Bedava reklamı da hak ediyor Elif Hanım. Şimdi <clears throat> üstüne birazcık domates doğrayacağım. Siz isterseniz biber doğrayabilirsiniz. Birazcık domates doğrayacağım. Domatesimi gayet güzel soymam gerekiyor tabii. Soyunca daha güzel oluyor. Soymadan da olabilir, fark etmez. Ama soy-, soyarsanız hani dış kabuğunda sağlıksız e, şeylerin olabildiği bazen söylenebiliyor. Hani ondan ari kalmış olursunuz, uzak kalmış olursunuz. Şöyle domatesimi de ortaya, ortalığa şöyle çok fazla parçalamadan şöyle e, doğruyorum. Gayet güzel. Ee, <clears throat> evet, yarım domates bana yetiyor. Hani çok fazla e, sulanmasını da istemediğim için bunu tabii ki dağıtacağım. Çünkü şeyim de vardı biliyorsunuz. E, bir de ayrıca zaten <clears throat> altına e, bir de şey sürmüştük. Evet. Şu şekilde dağıttım domatesimi de. Genel olarak dağılmış oldu. <clears throat> E, bunun dışında bir tanecik de küçük bir de soğan doğrayacağım. Çünkü bu biliyorsunuz ısınacak, biraz pişecek. Soğanlar hatta güzelce kokana kadar birazcık e, pişmesini istiyorum. Zaten e, tabii ki ekmekler pişmiş durumda ama e, bu ekmek, yani bu ekmeğin özelliği ne kadar pişerse pişsin e, yanmıyor. Yani yanması için çok uzun süre pişmesi gerekiyor. Hani kısa sürede zaten pişmiş bir ekmek oluyor ama bunun dışında daha fazla kızarsanız da hemen birden kızaran bir ekmek tipi değil. E, karabuğday ekmeği ya da e, nohut ekmeği bu, çünkü bunlar E, tahıllardan değil, baklagillerden oluşan ekmekler. Doğradım. Şimdi bunu yayacağım biraz. Yayıyorum. Ağzını kapatacağım. Kısık ateşte şöyle bir e, on beş yirmi dakika ya da en fazla bir yarım saat falan pişmesi yeterli olacaktır. Şu şekilde kapatacağım ve üzeri için tekrar şöyle biraz piştikten sonra, içine çektikten sonra bir de ekleyeceğim. Ee, tabii ki ne olacak? Ee, birazcık, e, gerçi onu şimdiden eklesem de olur. Zeytin. Ee, biraz zeytin eklemek istiyorum. Çünkü zeytin de güzel bir tat veriyor. Ve dil peyniri üzerine rendeleyeceğim. E, dil peyniri olmak zorunda değil. Elinizde kaşar varsa e, kaşar peyniri de olabilir. E, organik e, aldığım, organik olmasına ve katkı maddesiz olmasına lütfen çok dikkat edelim. İleride kanser vesaire olmamak için. E, bunlar çok önemli şeyler. Maalesef zeytinlerimizde falan da çok fazla katkı maddesi oluyor. Hemen zeytinimi şöyle e, hızlıca e, ne yapıyorum? E, çekirdeğinden ayırıyorum. Hani bunun için de çok böyle aman aman özel e, uğraşmak gerekmiyor. Zeytini, yani bu zaten hani e, misafire de tabii misafirin önüne çıkartmayı düşünüyorsak böyle bir yemeği e, tabii ki daha çok e, uğraşırız. Hani şöyle biraz daha süslemelerini daha güzel yapabiliriz. E, sağlık açısından düşündüğümüz ve şipşak hemen böyle hani eve gelince yapıvereceğimiz pizza tadında sağlıklı bir yemek olmasını düşünüyorsak hani çok fazla, o yüzden ben hani süslemesine de önem vermedim. Ama şimdi bile e, gayet güzel görünüyor. Pişince çok daha güzel olacak. Evet. Lütfen e, hani bu sağlıklı lezzetleri beğeniyorsanız e, sizden ricam e, güzel bir yorum yapmanız e, ve e, beğeni e, koymanız. E, katılabilirsiniz. Katıl butonuna tıklayarak başka türlü de destek verebilirsiniz. Evet, e, tırnaklarımız, e, ellerimizin ucu birazcık kararıyor ama hemen yıkarsak e, normalde geçecektir. Bu şekilde yaptıktan sonra şimdi birazcık, e, e, birazcık hem salçası hem de e, şeyleri, e, soğanı pişene kadar bekliyoruz. E, şöyle güzel türüm türüm koktuktan sonra, biraz piştikten sonra, domatesler e, kendini saldıktan sonra üzerine birazcık dil peyniri rendeleyeceğim. E, ondan sonra da tabii ki hani bu yoğurtlu da olabilir. Şimdi üzerini kapatıyorum.
Evet, birazcık pişmeye bırakıyorum. Mis gibi kokuyor. Hissetmenizi harika bir e, kokusu var. Şimdi hemen üzerine e, peynirlerini yapacağım. Peynirleri şöyle rendelemeye bile gerek yok. E, hatta ince ince doğrayabilirim. Evet, e, dil peynirimden de incecik doğradım. E, birazcık daha e, bu şekilde ısıtacağım. Altını açtım. Çok hafif bir şekilde açacaksınız yalnız. Birazcık da bu şekilde pişecek. Daha sonra sünmüş halini böyle sünen peynirleriyle beraber tekrar bakacağız. E, sunumuyla birlikte tadına bakmak için e, tekrar birlikte olacağız birazdan. Evet, e, birkaç dakika sonra gelip baktığımda e, harika bir görüntü e, ile karşılaşıyorum. E, gerçekten çok güzel, e, harika bir şekilde peynirlerimiz erimiş. Şöyle kenarından, hatta size alıp şöyle kenardan şöyle bir e, ne kadar sündüğünü e, göstermek istiyorum peynirimizin. Gördüğünüz gibi harika. Şimdi sunuma geçiyoruz efendim. Evet efendim, e, sunumumuzu da hazırladık bu şekilde. E, neler var? Öncelikle ortaya e, koyduğumuz, e, tabii ki pişirdiğimiz pizzamız. Pizzamıza söylemeyi unuttum. Benim evimde olmadığı için koymadım ama e, buna sivri biber de çok yakışır içeriğine. O da pişiyor soğanlarla birlikte. Daha önceden pişirdiğim e, mantar vardı. Onu soğuk bir şekilde koydum. Kesinlikle mantarı tekrar ısıtmayın. Böyle bir sağlık bilgisi de vermiş oluyorum. Yine daha önceden hazırladığım e, bir hani e, yoğurt sosum vardı. Onu da yanına güzelce koydum. Birkaç tane de e, domates dilimledim. Bu şekilde sunabilirsiniz. Afiyet olsun.